Herkese merhaba. Dizi Fragmanları kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özge Yağız ve babasıyla paylaştığı özel paylaşımdan hazırladığım video ile geldim arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuz Instagram sayfasında bir paylaşım yaptı. Babası ve Daniel'le paylaşım yapan güzel oyuncumuzun güzel görüntülerinden, özel paylaşımlarından hazırladığım videomu sizler için sunuyorum. Umarım hazırladığım videoları beğenip desteklerinize devam edersiniz. Dizi Fragmanları kanalımı izlemede kalın ve abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. Güzel oyuncumuzun Özge Yağız'ın güzel paylaşımlarından, özel görüntülerinden ilk siz haberdar olun arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.